Güllerimi yazmamın köşelerine, ortalarına 9 gül olacak şekilde nasıl ayarladığımı sormuşlardı arkadaşlar. Şu anda zürafası çekilmiş bir yazmam olmadığı için ayarlanmış yazmamda gösteriyorum arkadaşlar. Hoş geldiniz yayın kanalıma. Şimdi ben köşelerine birer tane yapıyorum. Bu köşelere yaptıktan sonra yazmayı şu şekilde ikiye katlıyorum. Bakın şöyle göstereyim. Şu şekilde ikiye katlıyorum. Katladıktan sonra bu ortaya, tam ortaya gelecek şekilde bir gül de buraya yapıyorum. Oldu. Üçüncü gül hazır. Şimdi bu ikiye katladığım yazmayı tekrar şu şekilde köşelere de getirerek bunu bir daha katlıyorum. Dörde katlamış oldum şu an. Dörde katladım. Burada üçer tane, üç tane gül oldu. Birer baş tane. Bir de ortada yaptım. 3 oldu. Şu şekilde dörde katladıktan sonra arkadaşlar aynı şekilde şu ortalara katladığım yerlere bir dıştakine bir içtekine olmak şartıyla şu şekilde iki tane de birer taneden iki tane de gül buraya yapıyorum. Etti bize 5 gül. Şimdi bunu dörde katladığım yazmayı tekrar bir daha katlıyorum. Şu şekilde uçlarını birbirine getirerek şu şekilde katladıktan sonra arkadaşlar şöyle şu katladığım kısma içlerdekiler de dahil olmak üzere hepsine birer tane daha gül yaparak toplamda şu şekilde toplamda 9 gül oluyor arkadaşlar. Yazmamızı açtıktan sonra hepsi ayarlanmış bir şekilde ara suları üst üste geliyor, yaprakları, modelleri üst üste geliyor. Bu şekilde ayarladığınız zaman çok rahat, kolaylıkla ayarlamış oluyorsunuz. Bakın açtığınız zaman zaten hepsi üst üste geliyor. Katladığınız zaman da üst üste geliyor. Bakın yapılmış kenarında göstereyim. Modelimin bitmiş kenarında göstereyim size. Şu şekilde katladığımız zaman modeli arkadaşlar, modelin bütün gülleri Hepsi üst üste geliyor. Tabii modelim biraz ütüsüz olduğu için yeni yapıyorum daha elimde. Bakın. Ara suları da modeller de hepsi üst üste gelmiş oluyor. Ben bu şekilde ayarlıyorum yazmalarımın 9 gül şeklinde olacak şekilde ayarladığımda. <clears throat> Bir pratik yolunu daha anlatayım. Hani tek tek modelleri koyarken katlayıp ayarlamak sıkıntı olursa mesela zürafayı çektikten sonra bunu şu şekilde dengeli bir şekilde 4'e katladıktan sonra şu şekilde katladıktan sonra ütü masasına bu şekilde koyuyorum. Bu şekilde ütü masasına koyup hem şuralardan hem de buralardan hafif bir ütü izi, ütüyle basınca ütü izi oluyor. Modelleri koymak, gülleri koymak daha rahat oluyor arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve beğeni tuşuna basmayı unutmayalım. Hayırlı günler, kolay gelsin yapacak arkadaşlara. Allah'a emanet olun. İyi seyirler. Yeni bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar.